Müthiş bir mücadeleyle karşınızdayız. Taraftarların günlerdir beklediği maç birazdan başlıyor. Y T V'den ayrılmayın. İyi akşamlar değerli futbol severler. Bu güzel havada enfes bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve taraftarlar müthiş bir coşkuyla tezahüratlara başladı. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. UEFA Şampiyonlar Ligi heyecanını bu lig aşaması maçıyla yaşayacağız. Galatasaray Union Saint-Gilloise'la karşılaşıyor.
Bu keyifli müsabakanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız Özkan. Taraftarlar bugün büyük bir coşkuyla bu maçın başlama saatini beklediler. Artık sahne futbolcuların.
Galatasaray Stadyumu'na çok teşekkürler ve iyi seyirler.
İlk düdük geldi ve mücadele başladı. Pozisyon orta için ideal. Sane ve gol! Bu kadar erken bir gol onlar da beklemiyordu.
İşte bakın tekrarında gördüğünüz gibi doğru zamanda, doğru yerde olmanın karşılığını en iyi şekilde alıyor.
Skor bir sıfır ve maç yeniden başlıyor. Leroy Sané. Gabriel Sara vurabilecek mi? Ve bu şutla kaleciyi mağlup edemiyor. Galatasaray korner kazandı ve farkı açmaya çalışacak. Ceza sahasına doğru gönderdi. Kaleci bu topu yumruklamayı tercih etti. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Icardi. Ve top ağlarda gol! Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor. Sarı Kırmızılar müthiş bir sevinç yaşıyor.
Golün tekrarı ekranda. Gerçekten aradan çok ince bir noktayı görmüş. Daha sonra topla buluşan oyuncuysa kalecinin dibinden gayet rahat bir vuruşla golünü atıyor.
Mücadele tekrar başlıyor. Durum iki sıfır. Kritik bir pas gönderiyor. Kaleci, önce kaleci sonra direk. Gabriel Sara vurursa gol olabilir. Rakip takım bu atağın gelişmesine izin vermiyor. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor. Ve mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. Icardi hücum bölgesinde ilerliyor. Takım arkadaşları orta bekliyor. Ve top farklı şekilde dışarı gidiyor. Sen...
İlkay. Gabriel Sara vurursa gol olabilir. Gol, gol, gol! Mükemmel bir voleyle şahane bir gol atıyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarınızda. Gönderdiği bu ara pasıyla pozisyonun yaratıcısı oluyor. Devamında kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncu çok rahat bir gole imza atıyor.
üç sıfır oldu. Havadan iyi bir top gönderdi. Tehlike olabilir. Yardımcı hakemin uyarısıyla offside kararı geliyor. Ve hakem şimdi oyuncu değişikliğine izin verdi. Sanchez tehlikeyi uzaklaştırdı.
Hiç düşünmeden topu uzaklaştırmayı seçti. Gayet yerinde bir hareket.
Ve karşılaşmadaki son düdük geliyor. Galatasaray sahadan galip ayrılan taraf oluyor.
Bugün muhteşem oynadılar. Orta sahanın hakimiydiler. Hücumda pozisyon üretmekte zorlanmadılar ve bunun sonucunda galibiyeti sonuna kadar hak ettiler.
Bu maçtaki oyunuyla takımına önemli bir katkı verdi.
Açıkçası bugünkü performansıyla takımının galibiyetinde çok önemli rol oynadığını düşünüyorum. Bir golü var ama daha fazlasını da atacak kadar pozisyon üretti.